Yetkili arkadaş.
Evet.
Başkanlığı.
Başkanım merhaba.
Günaydın, merhaba. Evet, sağ olun.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Buyurun.
Teşekkür ederiz, biz deyiz.
Evet. Kim girdi, daldı, çıktı buraya? Niye? Hangi yetkiyle? Burası kimin?
Sayın Valimizin talimatı doğrultusunda.
Burası kimin?
Sayın Valimizin talimatı doğrultusunda.
Burası Çanakkale halkının meydanı. Sayın Vali de olabilir, Sayın Cumhurbaşkanı da olabilir.
Başkanım, e, yani şov yapmanın, şov yapmanın manası yok.
Burası Çanakkale halkının meydanı. Şov yapmıyorum.
Ben devlet memuruyum.
Lütfen tırı geri çıkarın.
Talimat gereği neyse onu yaptım ben.
Lütfen tırı geri çıkarın. Lütfen tırı geri çıkarın. Evet.
Yani onun için e, şeye gerek yok.
Fazla uzatmayalım. Tamam. Çanakkale değerli basın mensupları, Çanakkale halkına ait olan e, İskele Meydanı'nda e, sekiz yüz yetmiş beş metrekare alana da dokuz metre yüksekliğinde bu çadır kurulacak. yirmi üç Nisan, daha doğrusu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılı dolayısıyla tanıtım merkezi yapılacak diye bize yazı yazıldı. Biz itiraz ettik. Şu anda idare mahkemesine de başvurduk yürütmeyi durdurmayla ilgili. Ama ısrarla yazıldı. Bu şeyleri kaldırın dediler. E, buradaki çöp kutularını ve oturakları. Ama nereye, hangi alana sekiz yüz yetmiş beş metrekare alan kullanılacak, ne yapılacak, hiçbir şey yok. Sadece bir satır yazı. Biz de buna hayır dedik. Şimdi emrivaki olarak gelmişler ve üstelik kamuya ait olan babaları kırmışlar ve tırı içeri sokmuşlar. Ben de diyorum ki tırı lütfen dışarı çıkarın.
Arkadaşlar, e, İlan, İlanma Komitesi'nin alınmış olan bir kararı var.
Ben bu kadar.
Bununla ilgili olaraktan biz ilimizin e, tarihi kültürel tanıtımının yanında ülkemizdeki diğer yerlerin tanıtımını yapmak amacıyla Çanakkale halkına hizmet maksatıyla buraya dijital bir gösteri merkezinin kurulması kararı alındı. Bununla ilgili olaraktan Sayın Valimiz talimat verdi. İlanma Komitesi bununla ilgili olarak karar aldı.
Hı?
Belediyenin bu konuda e, katılan üyesinin imzası var. Biz buna istinaden bu işlemleri yürütüyoruz. Bunun dışında Sayın Valimiz talimat verir. Başka bir yer uygun görülürse biz oraya gideriz. Ama şu an için biz talimatlar neyse ona göre hareket ediyoruz ki vatandaşımızın, halkının e, çabasının, bizim maksatımız Çanakkale halkı hizmet alsın. Yani biz e, teknolojinin son imkanlarıyla birlikte buraya gayet güzel, modern bir merkez kuracağız. Belirli bir süre burada kalacak. Zaten portatif bir yapı olacak bu. E, istenildiği zaman da yine buradan sökülebilir. Ha, buna e, belediyemiz niçin bu kadar e, karşı çıkıyor bunu da anlayabilmiş değilim. Ben devlet memuruyum. Bana verilen talimat neyse onu yaparım. E, siyasi mülahazaya veyahut da bu işi e, uzatmanın da bir mantığı yok diyorum. Dediğim gibi Sayın Valimizin talimatı var. Biz bu talimat doğrultusunda burada bekliyoruz. Teşekkür ediyorum hepiniz için.
Evet, belediyenin burada yetkili bir imzası yok. Sadece emrivaki ile çağrılmış, imza attırılmış bir eleman var. Komitede yetkilendirilmiş kimse yok. Bizim fotoğrafçı hepinizin tanıdığı Aykut'a imzalattırılmış, çağrılmış. Bir çağrı mektubu da yok. İki, belediyenin buraya bir oluru yok. Yani çünkü burası kamusal alan. Burada ne yapılacağı belli edilir. Bir an önce insan kibar olur. Sen kent halkına karşı saygılı olur. Yani gelip bize, başkanlığa, biz böyle bir şey yapmak istiyoruz. Bak görseli bu. Şu, şu alana kuracağız. Şimdi nereye kurulacağını bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. İstediği yere gelip kuracak burada. Bizim haberimiz yok. Böyle bir şey yok. Yazışmalar bizde duruyor. Ondan sonra burada bura alan Çanakkale halkına aittir. Çanakkale Belediyesi'nin tasarrufu, tasarrufu altındadır. Biz buraya konmasını uygun bulmadığımızı ifade ettik. Çünkü ne metrekaresi belli, ne ne yapılacağı belli. Dolayısıyla bu noktada izinsiz olarak geldiler. Bir de üstelik emrivaki yapıp kamuya ait alandaki babaları, dubaları yıkıp tırı içeri sokmuşlar. Saygısızlığın daniskası. Bu kadar.
Arkadaşlar özür diliyorum. Tekrardan cevap verme hakkı doğuyor. Ben bu işi uzatmaya gerek yok.
Sit alanı, kurma, koruma kurulu alanı burası ya.
Bakın e, Şubat ayında belediyemize yazı yazıldı.
Evet.
Belediyemizden yer tahsisi istendi. Bununla ilgili olaraktan valiliğe de yazıldı. Bu sadece Çanakkale'ye has değil, Türkiye'nin yedi bölgesi, yedi ayrı ilinde. Bununla ilgili olarak biz vatandaşlarımıza hizmet vermek istiyoruz. Yani bu işi tekrar söylüyorum. Büyütmenin, siyasi bir argümana çevirmenin mantığı yok. Yine söylüyorum, biz Çanakkale halkının e, teknolojik açıdan hem Çanakkale'nin güzelliklerini hem de Parion gibi, e, Asos gibi, Truva e, şehrimiz gibi yerlerin dijital ortamda halkımıza ve buraya gelen insanlara gösteriminin yapılabilmesi maksatıyla kuruyoruz. Bunun başka bir maksatı yoktur. Biliyorsunuz bu sene Antalya'da e, iki bin yirmi e, Kültür Kenti ilan edildi. Yani buna benzer yerlerin tanıtımını yapacağız biz. Yani tekrar söylüyorum, biz e, belediyenin duvarlarını aldık.
Evet.
Yedi eminimizde duruyor. İşimiz bittikten sonra tekrar yerine takacağız. Yani hiçbir şekilde hak gaspı yoktur. Halkımıza saygısızlık yoktur. Bu ifadeyi de ben kabul etmiyorum. Ee, yani bu şekilde yaklaşımda doğru bulmuyorum. Yani ben devlet memuru olaraktan buna cevap vermeyi de kendime e, doğru kabul etmiyorum. Ama bu noktaya da getirilmeye gerek yok. Burada küçük bir mesele var. Belediye başkanının gelip bu konuda açıklama yapması da bana göre e, keşke daha önceki yazılarda imzası olsaydı.
Yani daha önceki yazılardan haberim var. Bir memurun, bir devlet memurunun bana karşı bu şekilde e, savunma yapmasını da özellikle dikkatinize sunuyorum. Tekrar ediyorum. Bu kentin alanı, meydanı. Burası imarlı bir alan değil. Burası kentin meydanı. Dolayısıyla bu kent meydanında bir çadır daha kurulmasına müsaade etmemiz söz konusu değil.
Çadır yapı, bakın geldi, çadır yapılacak. Ve nereye yapılacağı belli. Yer göstermedi diyor, yanlış söylüyor, eksik söylüyor. Dedik ki eğer şey istiyorsanız bakın şurada şu alan var. Bu kale grubunun şeyini alın, oraya yapabilirsiniz. Ama tam da göbeğine burada halkın gezinti alanında, duracağı alanda, istirahat ettiği bir alanda, kent etkinlik alanında süresi belli olmayan, ne zaman kaldırılacağı belli olmayan ve belediyeye hiçbir bilgi vermeden sadece bir satır yazıyla bizden izin istenmesi uygun değil. Zaten burası e, sit alanı içerisinde, koruma planı içerisinde. Kurulun bu konuda bir izni de yok. Kurulun iznine gerek var. Çünkü burada ben bir tane sandalye koymaya kalksam kurul müdahale ediyor. Doğrudur. Çünkü burası tescil şey bir alan. Dolayısıyla şu aşamada yasal prosedürler tamamlanmadığı için buna müsaade etmemiz söz konusu değil. Şu an itibariyle bunu söyleyeyim. Teşekkür ederim. Evet.